1, 2, 3, yeah!
Merhaba güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kalbinize, aklınıza, yüreğinize dokunacak bir sohbet için buradayım. Eğer bu enerjiyi benimle paylaşmak isterseniz videonun başındayken şöyle nazikçe hatırlatayım istedim. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Sizler yazdıkça, beğendikçe, destek oldukça bu aile büyüyor ve güzelleşiyor. Şimdi hazır olun. Hadi birlikte başlayalım. Bugün sizinle uzun zamandır üzerinde düşündüğüm, aslında hepimizin hayatında bir şekilde karşılaştığı ama çoğu zaman farkına bile varmadığı bir konuyu konuşmak istiyorum. Toplumdaki ön yargılar ve ön yargıların yaratıcı drama aracılığıyla nasıl kırılabileceğini. Belki de en önemlisi bu kırılmanın sadece büyük sosyal değişimlerle de değil, en sıradan anlarımızda bile nasıl mümkün olduğunu. Şöyle başlayalım. Önyargı dediğimiz şey aslında hepimizin cebinde taşıdığı görünmez bir gözlük gibi. Bazen rengini bilmiyoruz, bazen ne kadar kalın olduğunu fark etmiyoruz. Bazen de o gözlüğü taktığımıza inanıyoruz. Ama yine de o gözlük orada duruyor ve dünyayı o gözlükle görüyoruz. İnsanları ilk bakışta yargılayabiliyoruz. Bir fikri dinlemeden reddedebiliyoruz. Bir mesleğe, bir kıyafete, bir duruşa bile anlamlar yükleyebiliyoruz. Ön yargılar sessizdir. Bizden izin almazlar. Ama davranışlarımızı yönetirler. Ben yaratıcı dramayla tanışınca ön yargılarımın ne kadar sessiz ama güçlü olduğunu fark ettim. Ve bu yöntemin insanları birbirine nasıl yakınlaştırdığını, nasıl aynalaştırdığını, nasıl görünmeyen duvarları yıkabildiğini gördüm. Çünkü drama hayatı prova etme alanıdır. Drama insanı insanla buluşturan bir köprüdür. O köprüden geçerken kimsenin mesleği, yaşı, cinsiyeti, eğitimi, toplumsal rolü, geçmişi önemini yitirir. Sadece insan kalır. Yaratıcı drama tam da bu yüzden ön yargıları kırmak için en etkili yöntemlerden biridir. Bugün burada bu konuyu konuşmak istememin sebebi şu.
Toplumda ön yargılar artık çok hızlı yayılıyor, ilerliyor. Bir paylaşım, bir video, bir başlık, tek cümlelik bir yorum. İnsanlar birbirini dinlemiyor, anlamıyor, sadece tepki veriyor. Ve biz bu hızı tüketimin içinde durup bir nefes almadan, birbirimizi görmeden yaşıyoruz. Oysa drama bize durmayı, nefes almayı, karşımızdakinin yerine geçmeyi, hatta onun ayakkabılarıyla birkaç adım yürümeyi öğretiyor. İnsan ancak anladığında yargılamayı bırakır. Çünkü drama sana sen olursun, nasıl hissedersin sorusunu sorar. Yaratıcı drama çalışmalarında en çok sevdiğim şey, insanların beklemedikleri kadar hızlı bir şekilde birbirlerine açılması. Çünkü drama güvenli bir alan yaratıyor. Birlikte hareket edersin, birlikte düşünürsün, birlikte bir şey ortaya çıkarırsın. Bu anlarda kimse daha üstün değildir, kimse daha bilgili değildir, herkes eşittir. Ön yargılar da zaten eşitsizlikten doğmaz mı? Birinin diğerinden daha doğru olduğunu, daha değerli olduğunu, daha iyi bildiğini düşündüğümüz anda ön yargı büyümeye başlar. Drama bu duvarı ilk dakikalarda yıkar. Bir örnek vereyim. Atölyelerden birinde insanlar birbirini hiç tanımıyordu. İlk etkinlikte bile yüz ifadeleri kapalı, bedenler gergin, bakışlar kaçamak. Çünkü ön yargı sadece düşüncede değil, bedende de kendini gösteriyor dostlar. Sonra ufak bir doğaçlama çalışması yaptık. Kimse konuşmadı. Sadece bedenleriyle birbirlerine cevap verdiler. Birbirlerinin hareketlerini takip ettiler, yansıttılar ve bir baktık ki 20 dakika sonra herkesin yüzünde bir gülümseme, bir yumuşama. Sadece sessizce birbirine alan tanıdıkları için. Konuşmadan bile ön yargılar kırılabiliyor. Çünkü ön yargı bazen kelimelerde değil, mesafede saklıdır. Drama o mesafeyi kapatır. Toplumda en çok karşılaştığımız ön yargılar genelde bir grubun diğerine bakışlarıyla ilgilidir dostlar. Kadınlara yönelik ön yargılar, erkeklere yönelik ön yargılar, bazı mesleklere, bazı yaş gruplarına, bazı yaşam tarzlarına yönelik ön yargılar. Hatta eğitimli insanın eğitimsiz insana, şehirlinin köylüye, gencin yaşlıya bakışı. Hepsi aynı kökten beslenir. Bilmemek. Yaratıcı drama insanı anlamaya zorladığı için bilmenin kapısını açar. Bir canlandırmada başka birinin rolüne girdiğinde onun yüklerini taşırsın. Onun duygusunu hissedersin, onun korkularını görürsün. Bir insanın korkusunu gördüğün anda Ona ön yargılı davranamazsın. Çünkü empati otomatik olarak devreye girer. Drama kişiyi kendisine bile yabancı olduğu ön yargılarla yüzleştirir. Bazen bir katılımcı, ben böyle davrandığımı fark etmemiştim der. Çünkü drama seni kendinle karşı karşıya bırakır. Ön yargıların sadece başkalarına değil, kendimize yönelik olabileceğini de gösterir. Ben yapamam, ben utangacım, ben beceriksizim gibi. Bunlar da iç önyargılardır. Ve en zor kırılanlardır dostlar. Drama bu iç sesleri de ortaya çıkarır, onlarla çalışır ve dönüştürür. Peki yaratıcı drama bu dönüşümü nasıl sağlıyor? Aslında çok basit. İnsanlara konuşmadıkları şeyleri ifade edebilme alanı açarak çoğu zaman içimizde taşıdığımız duygulara isim koyamıyoruz. Hatta bazen bu duyguların var olduğunu bile fark etmiyoruz. Drama o kapalı kapıları nazikçe aralıyor. Bir hareketle, bir bakışla, bir küçük doğaçlamayla insanın içindeki ses dışarı çıkıyor. Konuşmak zorunda değilsin, açıklamak zorunda değilsin, kendini savunmak zorunda da değilsin. Sadece bulunduğun anın içinde varsın ve o an seni olduğu gibi kabul ediyor dostlar. Drama insanların kendilerini güvende hissetmelerini sağlar. Güvende hisseden insan da daha özgür ifade eder kendini. Bu ifade özgürlüğü de ön yargıları yıkan ilk adımdır dostlar. Çünkü bir şeyi anlattığında, paylaştığında sadece mesleğin, görünüşün, yaşın, cinsiyetin üzerinden tanımlamaz. Senin hikayeni duyar. Hikaye duyulduğunda ön yargı susar. Drama aynı zamanda insanlara rolleri dışarıdan görme şansı verir. Hepimizin hayatında üstlendiği roller var. Anne, baba, çalışan, kadın, erkek, öğretmen, öğrenci gibi. Bu roller öyle otomatikleşiyor ki bazen kendimizin bile fark etmediği davranışlara dönüşüyor. Drama o rolleri sahneye taşır ve sana der ki, bir de buradan bak. İşte o anda ön yargı oluşturan kalıp davranışlar görünür olur. Fark ettiğin her kalıp değişime daha bir adım yaklaştırır. Bir başka dönüşüm noktası da hareketin ve bedenin dili. Beden bazen zihnin kabul etmediği gerçekleri ifade eder. Ön yargı bedenle kendini belli eder. Mesafe koymak, geri çekilmek, göz göze gelmemek, gergin durmak.
Drama bedenle çalıştığı için bu gerginlikleri fark etmemizi sağlıyor. Fark etmek dönüşümün de yarısıdır. Geri kalan yarısı ise o bedenin rahatlamasına izin vermektir. Bir grubun içinde ritimle hareket ettiğinde, birlikte bir hikaye canlandırdığında, birinin sesine ya da adımına uyum sağladığında ön yargının sessizce eridiğini hissedersin. Yaratıcı drama insanı dinlemeye zorlamaz ama dinlemeyi doğal bir sürece dönüştürür. Çünkü doğaçlamada ancak karşındakini dinlersen ilerleyebilirsin. Onun bedenini, nefesini, ritmini, duygusunu algılamazsan ileri gidemezsin. Drama işte bu nedenle empatiyi öğretmez. Empatiyi yaşatır. Yaşanan empati de ön yargının panzehiridir. Ve en güzeli drama insanlara hata yapma hakkı tanır. Ön yargılarımızın çoğu hata yapmaktan korktuğumuz için oluşur. Yanlış anlarlar, yanlış yaparım, yanlış söylerim düşüncesi bizi sıkıştırır. Drama ise der ki yanlış yok, sadece deneme var. Bu o kadar özgürleştirici bir cümledir ki. İnsanlar denemeye başladıkça ön yargılarının nedenlerine değil, olasılıklarına bakmayı öğrenir. Olasılıkları gören insan yargılamayı da bırakır. İşte tüm bu süreçler bir araya geldiğinde yaratıcı drama öyle güçlü bir dönüşüm yaratır ki bazen kişi kendi değişimini bile fark etmez. Ama çevresi fark eder. O daha esnek, daha anlayışlı, daha yargısız bir insan olur. Ve bu yeni bakışı toplumun tamamına yayılır. Drama küçük bir grup çalışması gibi görünse de aslında büyük, çok büyük bir değişimin ilk adımıdır dostlar. Bugünkü sohbetimizi kalbinize güzel bir iz bırakmıştır umarım sohbetimiz. Eğer bu konuşma size iyi geldiyse, bir parça bile olsun içinizde bir ışık uyandırdıysa kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Her yorumunuz benim için bir gülümseme, her beğeniniz bir motivasyon, her aboneliğiniz bu yolculukta elimi tutan bir dost demek. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.